Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sektirme yarışı yapacağız. Ali arkadaşımız, lan Muhammed arkadaşımız bir de Demir arkadaşımız bir de katip yani ben yapacağız.
Evet arkadaşlar, Ali arkadaşımız şimdi sektirmeye başlıyor. Çüş. Oha şüş dede. Ve Muhammed arkadaşımız sektiriyor. Başla. Ve katip kaldı arkadaşlar. O da sektirsin.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Like atın ve abone olmayı unutmayın.